Adi herif!
Güzel. Dış cepheyi bozmadan dikmek lazım binayı.
Haklısınız efendim.
Güzel. Çok güzel. Ver tebligatı.
Emredersiniz efendim. Şş, çaycı, bu hanın sorumlusu kim?
Aleykümselam, bir şey içer misiniz?
Bu hanın diyorum, sorumlusu kim?
Hapistindir.
He?
Ha işte ben de onu diyorum. İleride solda girişteki ilk dükkan, çamaşırcı. Ayrıca kime sorsan söylerdi ya. Hadi hayırlı işler, bol güneşler canım.
Küçük esnaf. İyi ki yıkacağız burayı. Hiç haz etmediğim şey.
Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Buyurun oturun efendim. Bir şeyler ısmarlayayım. Bir çay, bir kahve ısmarlayayım.
Erdoğan Akbayrak bu hanın yeni sahibidir. Burası yıkılacak. Yerine bir alışveriş merkezi yapılacak. Hanı boşaltmak için bir ay süreniz var.
Ne diyorsunuz kardeşim siz?
Bunu oku. Beni yorma.
Evet arkadaşlar. Bu şerefsiz Erdoğan Akbayrak mal sahibini katakulliye getirip hanı satın almış. Bir ay içinde burayı boşaltmamız gerekiyor.
Bu işin hakkı var, hukuku var. Belediyeye gidelim, valiye çıkalım.
İyi diyorsun da Miran dayı. Yani ne anlaşmamız var, ne sözleşmemiz var. Ne diyeceğiz valiye? Biz o zaman söze güvenmiş anlaşma yapmamıştık. E o zaman işler öyle yürürdü ya. Söz demek, ne bileyim, senet demekti.
Ulan kontrpiyesini atladığımın Erdoğan'ı. Bu herifin hükümetten falan da adamları vardır ha. Belediye de bağlamıştır iblis. Çay olur bu iş.
E abicim eylem yapalım biz de o zaman.
Doğru vallahi. Bergamalı köylüler nasıl yolları kapatmıştı filan, ha?
Ha.
He, kapattılar da ne oldu ha? As dedik, sop dedik derken çakıverdiler fabrikayı oraya.
E vuralım abi o zaman şerefsizi, keselim yani.
Dağ başı mı oğlum burası? Tavuk mu kesiyorsun lan?
Lan nasıl vuruyorsun Erdoğan'ı? beş yüz tane silahlı adamı var diyorlar ya.
beş yüz?
altı yüz, yedi yüz, ne bileyim oğlum ben. Hiçbir fikir, hiçbir laf derdimize derman olmuyordu. Aklıma bir atasözü geldi o an. <laughs> Türk'ün aklına ya kaçarken ya sıçarken gelirmiş. Topal ayakla bir yere kaçamayacağıma göre ben de gazetemi alıp tuvalete gittim.
Buldum. Buldum lan. Vallahi buldum lan. Buldum. Vallahi buldum lan.
Ne buldun lan?
O ne lan? Kaleyi içten fethedeceğiz. Truva atı operasyonu.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi bak şuraya. Ünlü müteahhit Gavat Erdoğan Akbayrak'ın kızı Gözde Akbayrak Doğa Derneği adına yardım amaçlı bir gece düzenleyecek.
Ne olmuş yani?
Ee, ne olmuş?
Ne ne olmuş işte ya? Niye öyle söylüyorsunuz? Bir dakika ya.